Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan hattımızda. Uzun zaman sonra hocamla yeniden yayında olmak çok keyifli. Hocam hoş geldiniz.
Heh, tamam. Alo.
Hoş geldiniz hocam.
Ha, hoş bulduk, teşekkür ederim. Ee, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim hepimize. Hocam neden koronavirüs konusunda psikolojik olarak başarısız olduğumuzu konuşalım istiyorum. Aslında başarısız derken ikiye ayırarak konuşmak lazım. Kimileri hakikaten çok ciddiye alıyor. Hatta fazlaca ciddiye alıp yeni bir hastalık başlığı koronafobi oluşturuyor. Kimilerinin hiç umrunda değil. E, toplu taşımadaki kalabalıktan şikayet ederken bir bakıyorsunuz piknik yerlerinde, deniz kenarında, sırt sırta alışveriş merkezinde, mağazalarda sırt sırtayız. Koronavirüsü e, acaba kişisel olarak doğru algıladık mı, doğru yönetebildik mi? Bu konuyla ilgili değerli yorumlarınızı rica ediyoruz.
<clears throat> Tabii yani şu anda aslında başarısız demek burada çok e, e, doğru olmaz. Çünkü e, <clears throat> şu anda sistem olarak biz bu e, böyle pandemilerde e, uygulanan metotlardan birisi şeydir. Böyle sıkı karantina, ondan sonra e, serbestleşme <clears throat> yahut da e, gevşek bir karantina, ondan sonra işi pasif bağışıklığa bırakma. O herd immunity dedikleri, yani sürü bağışıklığı dedikleri pasif bağışıklığa bırakma. Türkiye ikincisini tercih etti. Böyle bir durumda bu rakamlardaki bu hafif yükselmeler aslında beklenen bir şey burada. Burada bu pasif bağışıklığın şu özelliği var. Pasif bağışıklıkta kendini koruyan bu bağışıklıkta e, hastalığa yakalanmadan hayatını sürdürecek. Korumayan yakalanacak. Eğer e, şeyse, kronik hastalığı varsa yahut da e, büyük bağışıklık sistemi yeterli değilse ağır hasta olacak.
Hı hı.
Yoğun bakıma, entübe hepsine yatacak. Ya bu nedenle burada şey, şu andaki bu herd immunity dedikleri bu uygulamada <clears throat> kişinin kendini koruması çok önce birinci planda. Yani bu korumayanlar herkes kendilerinin akıllarını hemen yoğun bakımı getirsinler. O yoğun bakımdaki genç hastalar var. Genç hastalar yani her, şuurları açık, her şeyi duyuyorlar, konuşuyorlar, nefes alamıyorlar. Yani başı suyun içine sokulmuş, sokulmuş insan gibi.
Çok zor bir tablo hocam. Anlattığınız gerçekten çok zor bir tablo.
Yani bunu bunu buna doğru karar verdiklerini, bunu seçtiklerini düşünmeleri gerekir. Yani bu bunu düşünmüyorlar insanlar. Burada bunu düşünmeyenlerin psikolojisi de aslında yani üç, üçe ayırmak lazım. Birisi gafil olanlar işte. Bu işi, bu sonucu düşünmeyen, anı yaşayanlar. Benim vücudum sağlam, bir şeyim yok, bana bir şey olmaz diyenler.
Hı hı.
<clears throat> Diğer bu grup da bencil olanlar. Yani ben gencim nasılsa, E, ben bulaş olsa bile hafif geçiririm, e, başkalarından da bana ne diyen bir yapıda olan insanlar var.
Hmm.
<clears throat> Diğer bir grup da bu, bu böyle takmayanların şey, ihmalci gruplar. Yani cehaletten gelen, böyle ihmal, e, ihmal eden, yani aslında doğruyu biliyor, her şeyi biliyor ama uygulamayı yapamayan kişiler. Şimdi bu her grup içinde burada aslında yani <clears throat> bu mesela Almanya onu yaptı. Böyle mesela mesafe koydu ama mesela e, özellikle maske takma burada iki tarafın, tek tarafın takması e, çok o kadar önemli değil. İki tarafın takması çok daha önemli. Bu nedenle mas
Yani karşı karşıya geldiğimizde sadece bizim takmamız değil, karşı tarafın da maske takması ve bunu kuralına uygun takması, yani işte burnunu da kapatarak takması önemli diyorsunuz.
tabii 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 bunu bu önemli. Buna maske takmayana ceza verme beş yüz, diyelim beş yüz T L ceza sonra emin olun takmayanlar var ya, hepsi yüzde doksanı takar. Yani bu yani dışarı çıkana üç bin küsürlere ceza verildi.
Evet.
Ondan daha önemli bu. Çünkü bu bizzat başkasına zarar verme özgürlüğü yok kimsenin. Kendine hadi diyelim zarar veriyorsun ama başkasına da zarar veriyorsun.
Evet.
Yani bu nedenle burada muhakkak onu e, bir para cezasına çevriliyor gibi olursa bizim e, şeyimiz, e, toplumumuzun bir özelliği var. Otoriteye karşı şey. Yani şu anda maske takmayla ilgili bir şey düzenleme yok, müeyyide yok. Yani ancak doğal karşılığı yok.
Evet, hukuki bir karşılığı yok.
Ya bu nedenle e, insanlar yani demek ki çok ciddi olsa bu maske konusu e, bir ceza gelirdi de, diye düşünüyorlar. Demek ki o kadar da önemli değil.
Hmm.
Başkası için takacağım ben, boş ver falan diye diye veriyor. Yani burada bir küçük ceza, emin ol, yani yüz iki yüz liralık bile ceza olsa şeydir. Şu anda işe yarar.
Etkili olur.
Etkili olur. Yani hiç olmazsa üç yüz beş yüz liralık bir ceza ile olması, yani insanlar e, bu şeyde e, en azından sevdikleri taktırır ona. Yakınları taktırır.
Tabii etrafındakiler ceza vermemek için e, en azından bir uyarıcı olur.
Taktırır. Taktırır.
Hocam peki merak ettiğim bir şey var. Şimdi biz maske takmanın önemli olduğunu biliyoruz. Ama buna rağmen uymuyoruz.
Evet.
E, genel anlamda bunun psikolojisinin karşılığı nedir? Yani çok uzun süre karantinada kaldık, dışarı çıktık, özgür günleri özledik. Böyle böyle mi açıklamak lazım, yoksa e, koronavirüsün ya da pandeminin kendine ait başka bir psikolojisi var mı?
Tabii yani şimdi o gerçekten o dönemde bunaldı yani herkes evde dar bir alanda böyle bunaldı. Şu anda ne olacaksa olsun diyen bir grup da var böyle yani artık yeter bu kadar ne olacaksa olsun diyen <clears throat> insanlar da var ama kendine yani gene bir toplumun büyük çoğunluğu dikkat ediyor.
Aslında dikkat ediyor. Yani e, bu, e, <clears throat> bu insanın böyle durumlarda psikolojik dinamikleri e, kişilik yapılarına göre ya da bilgi seviyelerine göre, eğitim seviyelerine göre e, insanların tepkileri değişiyor. Bizim tespit ettiğimiz şu var, korona korkusu e, şu anda toplumda aslında var. O korkuya karşı savunmak için yani e, fazla abartılıyor bu uzmanlarda deyip meydan okuma da var. Bunun arka planında.
Bastırmak için mi yapıyoruz yani aslında?
Meydan, tabii bastırmak için, korkuyu bastırmak için. Yani birinci bir, bir yakını yaşasa hemen farkına varıyorlar ama çoğu zaman da işten geçiyor.
Hı hı.
Yani bunu, onu korkudan kaçınmak vardır insanda. Kaçınma duygusu.
Hı hı.
Yani korkuyla yüzleşip böyle her gününü böyle gergin yaşamaktansa yok sayarak sanki deve kuşu gibi, hani deve kuşu başını kuma sokmuş, avcı beni görmesin diye koca gövdesi dışarıda, avcı yakalar onu.
Hı.
Yani bunun gibi böyle bir şeyde gafletle hareket ediyoruz yani gör, görmüyoruz. Buna karşı böyle e, muhakkak e, yasal müeyyide şeyde çok önemli. Yani bazı insanlar da koronafobi dozunu kaçırdı. E, psikiyatrik hastalıklar çıkmaya başladı şu anda.
Hı hı.
Yani biz e, korkusu.
Korona korkusu yüzünden, koronafobi konu, yüzünden şu anda yeni hastalıklar ortaya çıkıyor kişilerde.
Tabii tabii hatta korona yirmi psikiyatrik hastalıklar diyenler var. Böyle korona yirmi geliyorsa çünkü onlarda bir artış bekleniyor vakalarda.
Hı.
Ee, yani ve onun örnekleri de var. Mesela O K B hastalığında artış var, depresyonda artış var. Böyle e, yani <clears throat> özellikle böyle rahatsızlığı olup da sebeti belli bir dengede giden kişilerde hastalık alevlenmeleri ortaya çıkıyor.
Hı.
Yani ilaç kullananlardan ilacın dozunu artırmak gerekiyor. Bunları da e, günlük pratikte rastlamaya başladık e, biz. Yani bunlar olacak bir şey. Bütün dünyada oluyor ve asıl bak Çin'de boşanmalar o kadar çok artmış ki basına yansıdı.
Hı hı.
Yani e, mahkemeler dilekçe almıyormuş. Bir ay sonra gelin diyormuş Çin'de.
Hocam o zaman ben müsaade ederseniz şöyle biraz grup grup gitmek istiyorum. Bir kere gençler uzun süre dışarı çıkamadılar. Onlar nasıl etkilendi? Yaşlılar e, tecrübeli, bilgili olmasına rağmen onlara hani siz kendinizi koruyamazsınız tırnak içinde dedik neredeyse ve evde tuttuk onları korumak için. Onlar nasıl etkilendi? Aynı evin içinde uzun süre beraber yaşayan ve hani e, biraz separe hayatlar yaşayıp iyi kötü evliliğini idare eden ama bir araya geldiğinde biraz önce söylediğiniz gibi boşanma noktasına gelenler var. Çocuklar nasıl etkilendi? Kadına ya da çocuğa yönelik şiddet beslendi mi bu durumdan? Ve biraz grup grup konuşalım mı vaktiniz varsa?
Tabii, tabii olur olur tabii memnuniyetle. Şimdi <clears throat> burada e, şimdi gençleri ele alırsak gençler e, bu e, konuda e, öncelikle gençlerin e, işte alışmadıkları bir şeyle karşılaştılar. Özgürlükleri kısıtlandı.
Yani evde dar bir alana kapalı kaldılar. Yani onların böyle yani gençlik dönemi de şeydir, insanın özgürlüğü en çok sevdiği, istediği bir dönemdir. Yani gencin özgürlüğünü elinden almak ona işkence gibidir. Böyle bir e, ruh halindeki olan gençlerin için sıkıntı oldu ama aslında o gençler için de psikolojik olgunlaşmaya vesile oldu. Şimdi zorunlu olarak çıkamadılar ama bunu da başardılar. Bir dayanıklık eğitimi gibi oldu onlara. Böyle hani doyum erteleme becerisi dediğimiz doyumu, hazzını ertelemeyi başardılar.
Hı hı.
E, sosyal medyaya, işte dijital dünyaya fazla yöneldiler. E, bu <clears throat> dijital dünyada yani sadece böyle bağımlılık derecesinde zevk için kullanan gençler artık bunu amaç için de e, kullanmaya başladılar. İşte ders için, okul için, başka eğitim için birçok amaçla kullandılar.
Hı hı hı.
Yani dijital dönüşümü o açıdan hızlandırdı. Belli bir amaca hizmet eder hale getirdi. Yani gençlerde de aynı şekilde eğer bir ailede genç, e, aile evde bu huzurlu, sevgi ortamı olan, böyle e, her şeyin konuşulduğu, arada bir tartışma olsa bile fazla uzatmadan barışıldığı öyle bir aile ortamı varsa bu ortamda bağlar daha da güçlendi.
Hı hı.
Yani aileler daha böyle bir sıcak bir şekilde Ramazan'a da özellikle denk gelmesiyle daha e, e, bir e, olumlu yönde de, değişime götüren bir iyiye doğru değişime götüren etkileri oldu birçok ailede.
Hı hı.
Ve şu anda ben e, tabii kesinlikle bağları güçlendi.
Bağlanarak çıktılar yani aslında, öyle mi hocam? Koronavirüs bu aileleri e, birbirine daha da bağladı.
Ya. Tabii bizim hep ısrarla böyle aile içi iletişimi söylediğimiz en önemli altın bilgilerden birisi şeydi. E, aile birlikte zaman geçirmek. Bunu çok tavsiye ediyorduk. Yani aile bağlarını güçlendirmek için birlikte zaman geçirmek, birlikte bir şeyler yaşamak, birlikte hatıralar oluşturmak, birlikte hikayeler oluşturmak. Bunlar bir ailenin kültürü haline geliyor ve o, o aile e, hayat boyu aidiyet duygusu devam eden bir aile oluyor. Yani onun için fırsat oluştu e, burada. Ama Türkiye'de yapılan bir e, böyle tam yayınlanmadı ama bir arkadaşımız anlattı. iki bin kişi üzerinde bir çalışma yapmış. Bizde şey yok. Yani Çin'deki gibi böyle boşanma e, dilekçesinin artışıyla ilgili bir gelişme olmadığını söylüyor. Bu çok sevindirici.
Hı.
Yani bir, e, ben doğrusu şey yani iyi e, şey gördüm ona. İyiye doğru bir e, fayda faydalandı diye gördüm bizim aile yapımız. Ama göreceğiz tabii şu anda e, kırılgan olan aileler şu anda dağılmaya sürecine girmiş olabilirler.
Evet. Etkilendi.
Evet.
Hocam güzel paylaşımlar da vardı. Siz de takip etmişsinizdir sosyal medyada. İşte ben e, kocamın bu kadar yardımsever olduğunu bilmezdim. İşte ben eşimin e, ya da eşimle mutfakta yemek yapmanın bu kadar keyifli olacağını bilmezdim. Ya benim çocuğun ne farklı özellikleri varmış. Sanki böyle günlük koşuşturma, telaş içinde yapamadıklarımızı yapma fırsatı, birbirimizin kıymetini ya da birbirimize başka bir gözle bakma imkanını getirdi bize koronavirüs. Burada tamamen kişi odaklı galiba yaklaşıyoruz. Yani biz bu krizi fırsata çevirmek istedik mi, istemedik mi?
Evet. Tabii yani burada kişi yani bu, böyle bir durumlarda hisleriyle değil aklıyla hareket eden kişi ne yapar? Ya bu kriz kabul değiştiremeyeceğim bir şey der. Ona, onunla böyle korkarak yaşamaktansa onu yeniden anlamlandırıp onunla bu hayatımızın içinde sen, birkaç sene olacak bu. O halde onu kabullenip daha sonra onu da belli bir mesafeli tedbirlerini aldıktan sonra bu eşimle, ailem, yakınlarımla daha kaliteli, daha nitelikli neler yapabilirim odaklananlar kazanımla çıkıyor bu dönemde.
Ay. Peki gelelim yaşlılara.
Yani e, tabii.
Onları biraz da haksızlık edildi. Özellikle işte o ilk kısıtlama başlamadan önce gençlerle aralarında yaşanan diyaloglar vesaire baktığınızda bir de tabii onların biraz daha hareketli olmak durumunda oldukları, yani sağlıkları açısından yürümeleri, dışarıda olmaları gereken bir dönemi de kapalı geçirdiklerini görüyoruz. Onlar nasıl etkilendi hocam?
Tabii ya burada fedakarlık onlardan beklendi. Yani yirmi yaş altı ile altmış beş yaş üstünden. Çünkü onlar genellikle üretken değiller. Yani onun için yani onlardan beklendi. Bu fedakarlığın onlardan beklendiğini bildikleri için de yani büyük çoğunluğu kabul etti. Bizim altmış beş yaş üstü grup kabul etti. Fakat onlara sanki böyle sizin de söylediğiniz gibi sanki vesayet altındaymışlar gibi, siz kendi kendinize bakamazsınız, kendi kendinizi koruyamazsınız gibi hissettirilmesi, böyle e, acınacak gibi hissettirilmesi bir e, o yaştaki bir kimsenin psikolojik beklentisine, ihtiyacına uymayan bir şey.
Hı hı.
O yaştaki bir insan şöyledir, yani kendisinin en fikri sorulduğu zaman, bilgisine başvurulduğu zaman, o zaman kendini değerli hisseder. Yani böyle korunduğu zaman iyi hissetmez. Korunduğu zaman böyle yani kendisine böyle engelli muamelesi yapıldığı zaman iyi hissetmez kendini. Yani onların psikolojisi göz önüne alınmadı. Yani onları sanki kendini koruyamaz. Yani ölüm istatistiklerini artırmasın gibi böyle çeşitli yorumlarla yaklaşıldı.
Hı hı.
Ama şu anda çok şükür kaldırıldı o, gündüz de olsa kaldırıldı. Yani bu bu neden onlardan fedakarlık beklendi.
Hı hı.
Bu dozu kaçtı bunun, benim görüşüm, ama hiç olmazsa bundan sonrasında yani bu yani yeni şu anda ben bu artışın bedelini gene onlara hissettirilmesi, tekrar onların içeri şey yapılmasından endişe ediyorum. O zaman onların psikolojisi bozulacak. Yani onları tekrar böyle e, kötü hissettirecekler. Yani e, isyan et, ettirme noktasına da gelebilecek yani o tarzdaki kişileri, yani öyle bir bedel olmaz inşallah.
Peki hocam son olarak son olarak şunu sorayım.
Evet.
Şimdi hep bir ikinci dalgadan bahsediliyor. İşte güneş ışığına, ultraviyoleye dirençli olduğu, sonbahar yaşanıyor. Güney yarımkürede sonbaharda yeniden e, alevlenebileceği ifade ediliyor. Bir ikinci dalga, işte ilk dalgada evinde kalan, ilk dalgada e, eğitimini uzaktan alan, ilk dalgada on sekiz yaş altı ya da altmış beş yaş üstü olup sürekli evde kalmak zorunda kalan, işini kaybeden, ailesini kaybeden, aylarca bir tek başına, biz kalabalık ailelerden bahsediyoruz ama tek başına yaşayan ve evinde zaman geçiren insanlar da oldu. Bir ikinci dalga psikolojimizi nasıl etkiler? Biz ikinci bir dalgayı kaldırabilir miyiz?
Tabii yani bizim şu anda ikinci bir dalgayı aynı şekilde, aynı tedbirlerle kaldıramayız. Şu anda yoğun bakımla ilgili yatak sayısı, yatak sorunu yok. Yo- yoğun bakım, mevcut yoğun bakımlarla bile açıldı. Yani yedek yataklar açıldı. Yani yeni bir dalga gelirse yani hekimlerin işi zor olacak. Yani bu vakalar artacak. Yoğun, işte yoğun bakım ölümleri, entübe vakalar artacak.
Hı hı.
Ama altyapımız iyi olduğu için biz bunu artık yani toplumun böyle işte o e, pasif bağışıklık sistemi içerisinde e, bunu götüreceğiz. Bazı işte yüzde yüz olmasa bile etkili ilaçlar var. Yani onların da bir faydası oluyor e, birçok kişiye. Yani onlarla bunu e, bu dönem aşılacak. Yani onun için ben tekrar karantinaya alacak gibi bir dalga olsa bile o dalgayı tolere edebilecek altyapı olduğu için e, eski kısıtlamalara gerek kalmayacak diye düşünüyorum ve dalga geliyor zaten. Şu anda Eylül'ü beklemedi.
İnşallah.
Şu anda var. Ama bu dalga önemli olan şu anda belki on on beş gün içinde belli olur. Yani yani yoğun bakım ölüm sayıları artırmıyorsa yani bu dalga e, bu dalga şeydir artık. Demek ki e, virüsün etki, etki gücü zayıfladı demektir. Bu da bek, e, beklenen bir şeydir. Çünkü influenza ilk çıktığı zaman da üç dalga yapmış üst üste. İkinci dalga birinciden daha büyük bir dalga. E, fakat şu anda influenza virüsü var ama e, virülans denilen o e, etki gücü, yani hastalandırma gücü virüsün zamanla e, azalıyor.
Hı.
Yani insan virüsü tanıyor, virüs insanın bünyesini tanıyor ve böyle birlikte yaşamayla ilgili bir yol buluyorlar. Çok şey vücudu zayıf olanları Alıp götürüyor. Zaten yani gripten yani birçok ileri yaştaki kimse yani şeyden ölüm, ölmez genellikle. Yani seksen yaşın üzerinde vefat edenlere bakın, ya gripten ya ishalden, böyle şeylerden vefat ederler.
As.
Yani bu nedenle bu zaten o kadar bir oranda beklenen bir şey.
Evet.
Onun için korku, panik yapmak çok doğru değil şu anda. Yani biz şu hijyene dikkat edelim, temizliğe, temasa dikkat edelim, işimize devam edelim. Yani bütün odaklanmamız bu olması lazım. Fobi haline getirirsek zaten hastalığa bağışıklık sistemimizi korku, stres bağışıklık sistemini zayıflatıyor, çöktürüyor.
Hmm.
İmmünsüpresyon dediğimiz immün sistemi süprese ediyor, baskı, baskılıyor bağışıklık. Hastalığa daha çok aday hale geliyoruz. Yani yoğun bakımda böyle dehşetle, korkuyla yaşayanlar e, daha e, direnen vakalar oluyor, iyileşmeyen.
Doğru.
Evet.
Bu panik sebebiyle, stres sebebiyle. Hocam o zaman son son cümlelerimiz, e, koronavirüs var, ikinci dalga içinde de olabiliriz ama buna rağmen yapabileceğimiz tek şey e, korkmadan, panik yapmadan bunun bir süreç olduğunu bilmek, fırsata çevirmek kişisel olarak ve aynı zamanda da maskeye, mesafeye ve hijyene dikkat etmek. Bunun dışında şu anda herhalde yapabileceğimiz daha fazla bir şey görünmüyor.
Yani, tabii stres var, panik yok. Yani biraz stres olacak ki koruyalım kendimizi. Hiçbir şey yok gibi davranmak bir çeşit yani şey kendimizi kandırmaktır.
Hı hı.
Şu anda sokakta benim bir şey olmaz abi diye dolaşanlar var ya, kendini kandırıyorlar. Yani kendini kandırma ustası diyoruz o tiplere. Yani şey değiller, meydan okuyorlar. Yani burada akıllı insan, bak İmam-ı Azam Hazretlerinin bir şeyi var, bir örneği var. Şimdi bir uzun boynuzlu bir öküz geliyormuş. Talebeleriyle giderken e, İmam-ı Azam öküzün etrafından dolaşıyor. Talebelerinden birisi diyor ki, hocam korktunuz mu öküzden diyor. O diyor, onun boynuzu varsa diyor benim de aklım var diyor.
Hı.
Yani onun için ya burada aklını kullanan insan tedbirini alır, işine devam eder. Yani şeyin üzerine üzerine gitmez. Musibetin ona da meydan okuyorum diyerek de bir şey olmaz demek, bu tam cahil cesaretidir bu. Yani bu çok zarar veriyor.
Evet. Hocam, hocam çok teşekkür ederim.
Evet.
Kıymetli bilgileriniz için vaktinizi ayırdınız.
Rica ederiz. Estağfurullah, estağfurullah.
En yakın zamanda inşallah koronavirüsü geride bıraktığımız stüdyoda buluştuğumuz yayınlar da yaparız.
Rica ederim. İnşallah, inşallah. İnşallah, inşallah. Ee, iyi yayınlar, saygılar.
Görüşmek üzere. Sağ olunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olunuz. Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan, Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü bizimle birlikteydi. Teşekkür ediyoruz kendisine.